Herkese merhabalar. Bugün böyle griler içinde girmek istedim. Neden acaba? Hiçbir fikrim yok. Ne bileyim lan, filtre hoşuma gitti. <laughs> Dedim bir de bunu kullanayım yani. Bu sefer de girerken böyle bir kamera dışında her yere bakıyorum yalnız. Merhabalar. <laughs> Neyse dostlar, bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Uzun zamandır yapmadığımız bir şey olan mini game serisine devam ediyoruz. Bayağı üzerinden bir zaman geçti. Hatta en son attığım video bayağı manyak gibi like da geldi. Şu an hatırlamıyorum. Bayağı izlendi de. Ama ben deli gibi çekmiyorum işte ya. İnat değil mi, çekmiyorum. Ali o kadar diyor abi yaptım yenilerini çekelim falan filan. En son ama fırsatını buldum. Sınavlardan bir kafamı kaldırmayı bekliyordum. Ve onu da sonunda elde ettik diyorum. Çünkü mini game'i çekmek gerçekten çok emek istiyor. Rahat 20-30 kişiye laf anlatıyorum ben çünkü mini game'de farklı farklı kişiler almaya çalışıyorum. Herkesin gönlü hoş olsun, videoya çıksın diye. Hepsine de ayrı ayrı laf anlatıyorum. Böyle de bir durumumuz var. Bugün dostlar Brawl Stars'ın en iyi 5 mini game'ini yapacağız diyorum. Oynayacağız diyorum. Eğleneceğiz, kopacağız. Bunlardan birisini bizzat kendim yaptım. Birini Ferit yaptı. Diğer üçünü tabii ki bizim mini game fabrikası olan Ali Aslanlı yaptı. Şimdi sizleri daha fazla bekletmeden hemen mini game'lere geçeceğim. Ama öncesinde tabii ki ne yapıyorsunuz? Aşağıdan like butonuna kafa atıyorsunuz. Olmadı abone ol butonuna da bir tane yumruk atıyorsunuz. Ve bizi çok güzel bir şekilde desteklemiş oluyorsunuz. 75 like sizden tabii ki istediğim bir like sayısı ve fazlasını geleceğini de biliyorum. Her mini game'de attığınız gibi hemen oyunumuza geçiyoruz. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Sizlere öncelikle şöyle bir oyunu anlatmak istiyorum. Bu arada haritanın yapımcısı Ferit Gaming. Buradan kendisine teşekkür ediyoruz. İsmi de bir o kadar yaratıcı yani. Gale mini oyun demiş direkt Gale'ın. Neyse hemen anlatıyorum dostlar. Gördüğünüz gibi orada tabii ki benim onayımı almak için bir şantaj görüyorum. SRN yazmış ama neyse iyi yapmış diyorum. Buradan da Serin Tayfa'ya selam olsun. Dostlar haritanın amacı Gale ortaya hiçbir Frank'i sokmamaya çalışacak. Bir tane Gale olacak, o kişi de benim. Diğer 9 arkadaşımızın hepsi Frank alacak ve ortaya girmeye çalışacaklar. Bu Frank'lerden tek bir kişi bile girmeyi başarırsa ben kaybedeceğim. Eğer ki girmeyi başaramazlarsa onlar kaybedecek ve ben Frank'leri vurarak öldürmeyeceğim asla. İttirerek trambolinlerle geriye doğru zıplatmaya çalışacağım. Bu şekilde zehire ölmelerini sağlayacağım. Yani bayağı eğlenceli bir oyun olacak. Ulti kasıp onları zehir itmeye çalışacağım falan filan. Umarım başarabilirim diyorum. Ve anladığınızı düşünüyorum. Hemen hızlı bir şekilde oyunumuza geçelim diyorum. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Şöyle mini game için girişimizi yaptık diyorum. İlk başta şöyle bir ultimi kasmak istiyorum bu arkadaşlardan. Ve ben ışınlandıktan sonra savaş başlayacak. Bunların amacı benim tarafıma doğru gelmek, şu ortaya girmeye çalışacaklar hep beraber. Ben de onları engellemeye çalışıyorum. Bu şekilde zaman kazanmaya çalışıyorum daha çok. Şöyle Allah öldürecektim lan. Ali'yi öldürecektim az daha. Ali canın çok az. Bence geri bas biraz. Elimden bir kaza çıkacak diye korkuyorum yani. Şöyle vuruyorum abi. Amacım zaman kazanmak. Hadi. Olabildiğince ittirmem lazım. Donun lan. Zıplayın geriye. <laughs> Şöyle durun. Tamam, artık buradan çıkmam gerek. Tamam. Tamam. Burası çok önemli benim için. Burası çok önemli. İttir abi. Hadi gidin lan geriye. İttireceğim sizi, buradan geçirtmeyeceğim. Aha biri geliyor. Ferit geliyor. Ferit geliyor. Geri git lan. Zıplayın lan. Hadi bir kere daha vur. Tamam. Çok zaman kazandım abi. Çok zaman kazandım. Geri gidin lan. <laughs> Zehirde öldüreceğim bu saatten sonra. Ama canları çok fazla ya. Tamam. Bu arada kazanacağım abi. Bu arada kazanacağım. Bunları geçirtmem artık bu saatten sonra. Yasin Uğur yanlışlıkla ışınlandı sanırım. Ona da yapacak bir şey yok. Neyse. O kadar da önemli değil. Ali kaldı bir tek. Ama Ali de maalesef <laughs> vuruşlarıma karşı ölmüş oldu. Yapacak da bir şey yok. Diğer iki kişi nerede lan? Ha, onlar yavrum yavrum. Neyse, yapacak bir şey yok dostlar. Kazanan ben oldum. Kimseyi de ortaya sokmadım yani. Bayağı da güzel oldu. Frankleri zaten bir türlü yaklaştırmamaya çalışıyordum. Böyle dondurma özelliği falan filan da aldım. Gayet de güzel bir harita olmuş. Buradan Ferit'in eline koluna sağlık diyorum. Katılan herkese de teşekkür ediyorum. Anlayışı ve dinledikleri için. Gayet eğlenceli oldu ama kazanan tabii ki benim diyorum. Hemen sıradaki oyunumuza geçelim diyorum. Ve o oyunda benim yapmış olduğum harita, acaba ne yapmışım? Benim haritam dostlar Ayının Gazabı isminde, zaten isminden de anlaşılacağı üzere bir tane harita tasarladım ve ayıyı ortaya bırakacağım. Bizimkiler de ayıdan kaçmaya çalışacak. Eğer ki gaz gelene kadar kaçmayı başarırlarsa kaybeden kişi ben olacağım. Gaz gelmeden ama benim ayım onlar öldürebilirse kazanan kişi ben olacağım diyorum. Şöyle bir şey, ben vurmayacağım asla Nita olarak, sadece ayım savaşacak onlarla. Öyle bir zorluk var benim için, Nita ile vurmayacağım. Anladığınızı düşünüyorum. Hemen oyunuma geçiyorum. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Şöyle başladık dostlar. Öncelikle ben şu üst tarafta kendime birkaç tane yük almam lazım. Onları aldıktan sonra tamam, ultiyi de açtığımıza göre. Oğlum yüküm az mı ney lan? Allah Allah, dur bakayım. Neyse şunları bir toplayayım abi. Ayıyı yollayacağım birazdan. Zaten bayağı bir zamanım var. İnşallah benim ayı işi yapar diyorum. Bütün Direksiyonu şu anda ayıya vermiş bulunmaktayız. Hadi bakayım. Şunları da aldık. Güzel. Geliyor gençler. Orta tarafa gelip direkt bırakacağım yani. Hatta birazcık şöyle atarsam. <laughs> İlk bakalım kime vuracak. Ferit mi ölecek acaba? Oğlum herkes burada. <laughs> Alanı biraz dar yapmış olabilirim ama bu da benim için gerekli bir şey. Çünkü şöyle bir şey var. Adamlar... <laughs> Oğlum ben var ya <laughs> çok haince şeyler yaptım burada ya. Gittim birkaç tane duvar koydum. Bak o koyduğum duvarlar hepsinin ölmesine sebep oluyor. Aksesuarımı kullanacağım birazdan. Şöyle toplu bir yere gelsin, aksesuar basacağım. Mesela şimdiki gibi bastım, direkt iki kişiyi dondurdum. Ben toplamaya devam ediyorum. Bayağı da kaçıyorlar ha. Bak hala 7 kişi hayatta. Enteresan. Kaldı 6 kişi. Ferit oradan kaçmak yok. Oradan kaçmak yok. Gençler geliyor ayı. Oy oy oy. Ali'yi de sıkıştır. Yok, Eso'yu sıkıştırdı araya. Basıyorum abi. Hop. Nereye kaçıyorsun Termbedo? Sen çok fırlak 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 dönüyorsun. Sanırım birazcık haritayı zor yapmışım. <laughs> Neyse daha fazla aksesuar basmayacağım. Bu iki kişi kaçabilirse helal olsun yani. Çok zor bir harita yapmışım. <laughs> Resmen kazanma üzerine yapmışım haritayı. Hadi be, neyse. Oğlum alan da bayağı gelmiş, bakar mısınız? Aslında kaçabilirlerdi bence. Neyse sıkıntı yok abi. Kazanan ben oldum. Çok iyi oldu bu da. <laughs> Harita biraz zor olmuş ama yapacak da bir şey yok. Alan da gelmişti. Son bir 15-20 saniye daha dayansalardı kazanabilirlerdi diyorum. Ve artık sıradaki 3 haritamız olan Ali'nin haritalarına geçişimizi yapıyoruz. Haydi bakayım. Şöyle Ali'nin tabii ki vazgeçilmez penaltı diyorum. Parkur haritalarından birisi. Size amacı söyleyeceğim ve ondan sonrasını ben de bilmiyorum. Asla videodan önce denemedim. Sizlerle birlikte ilk defa deneyimleyeceğim. Şöyle sağ üst tarafta bir tane sarı bir kutucuk var. Zaten şu an onu editte zoomlarım. Oraya ulaşmaya çalışacağız. İlk ulaşan kazanır diyorum. Hadi bakayım acaba kimler ulaşabilecek? Hemen hazırı da versinler gençler. Hadi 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 bekliyoruz. Bekleme yapmayalım. Ferit'cim. Heh, sonunda. <laughs> Neyse direkt hemen gireyim diye öyle şey yaptım da. İlk başta buradan zıplayacağız zaten. Birazcık haritaya küçük küçük haritadan baktım abi. Neler yapmam gerektiği hakkında birazcık düşündüm. Öncelikle tabii ki burada zıplıyoruz abi. Şöyle bir... O ne lan? Bazıları diğer tarafa kadar ışınlandı. Neyse yapacak bir şey yok abi. Ben şuradan gideceğim. Buradan sarıdan ışınlanacağız. Sarıdan sonra sol tarafa gireceğim. Bak bak Ali zaten kendisi biliyor ki haritayı. <laughs> Oy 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 tamam. Ama ilk ben ulaşmaya çalışacağım. Bizimkiler nerede lan? Oğlum sadece iki kişi kaldık lan. <laughs> Herkes bir yere gitti abi. Anlamıyorum. Tamam geliyorlar yavaş yavaş. Onlar da farklı yerlerden geliyor. Allah Allah.
Oğlum bu nasıl bir... Aa dur, sarı burası. Ah be, hepimiz aynı anda zıplamış olduk. <laughs> Kimler abi bunlar? Eso, Ali, Tomar 753, ben. Sanırım aynen. İlk 4 kişi bizdik. Hepimiz de birinci olarak girdik. Harita biraz garipti lan. Milletin yarısı farklı bir yere gitti. O sırada biz farklı bir yere gittik ama en sonunda birleştik yani. Değişik ve eğlenceli bir parkur olmuş diyorum. Hemen sıradaki haritamızda görüşmek üzere. Şöyle Ali'nin sıradaki yapmış olduğu mini game'i hemen göstermek istiyorum. Dostlar iki kişi Bibi alacak. Bunlar da Ali ve ben olacağız. Biz yeşil teleporttan ışınlanacağız. Diğer herkes Jacky alacak. Jacky'lerle birlikte bu uzun ve dar koridoru geçerek ortaya ulaşmaya çalışacaklar. Eğer ortaya ulaşabilirlerse yeşil teleportun oraya Jacky'ler kazanmış olacak. Biz de Ali ile birlikte onları durdurmaya çalışacağız. Çok da eğlenceli bir oyun olacağını düşünüyorum. Hemen oyunumuza geçelim, daha iyi anlayacaksınız. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Ali ile birlikte şöyle bibimizi aldık. Diğer arkadaşların hepsi Jacky zaten. Biz şu yeşil teleporttan ışınlanacağız. Ondan sonra diğer arkadaşlar da koridorlardan üzerimize doğru gelmeye çalışacaklar. İlk olarak biz şöyle Ali ile birbirimizin üzerinde bir ulti kasalım abi. Vur Ali sen de bana. At şu ultini. Güzel. Dur lan, tek atarsın ha. <laughs> Tamam. Son bir vuruş Ali'nin de ultisi açılıyor. Tamam. Burada abi sakızla birlikte var ya, Jacky'lerin içinden geçeceğiz inşallah. Ben bu arada keşke diğer yıldız gücünü alsaydım ya. Neyse. Sıkıntı yok abi. Gelin bakalım buraya koçerolar. Yavaş yavaş millet geliyor. Şöyle bir attım abi direkt sakızı zaten. Ama dur. Oradan vurmayın. Oradan vurmayın. Oradan vurmayın. Kaç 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 kaç. Şöyle Ali'nin üzerinde tekrar bir ulti açmak istiyorum. Oğlum Tembedo geliyor. Ali AFK. Ali AFK. Ali AFK ama ben tek tutmaya çalışacağım. İnşallah tutabilirim. Hadi. Lan gelmeyin üstüme üstüme. Bak bak bak, o taraftan vurmaya çalışıyorlar. Oğlum ne hainsiniz lan hepiniz. Öyle gelirsen böyle ölürsünüz lan. Geri basın lan. Şöyle attım. Hocam ölün lan hepiniz. Eso git buradan. <laughs> Vallahi tek tutuyorum şu anda. Tamam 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 tamam. Tekrar açıldı. Atıyorum. Allah Allah, çok korkuyorum şu anda. Allah, sakız açılmadı. Sakız açılmadı hocam. Şöyle atıyorum tekrardan. Açtık abi, açtık abi, sıkıntı yok. Ne yapıyor lan bu burada? Bir tane AFK kalmış. Ali <laughs> KNG'ymiş. Vallahi gençler tutuyorum hocam. Tek de tutarız yani biz ona göre. Şöyle bastığımızda direkt KNG zaten zehirde ölecek. Lan yaklaştırmıyorum lan. Tek kişilik dev orada. Hadi bakayım. Gel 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 gel. Hop. Yediniz hocam.
Hayır, öleceğim. Ay, cana bak, cana bak, cana bak, cana bak. <laughs> Tutuyorum ama, tutuyorum ama. Öldüm. Öldüm. Daha fazla da tutamazdım abi zaten. Bu ne ya? Bak bak bak, hepsi orada. Birbirine de vuruyorlar bu arada. Hadi. Ya vurma vurma vurma, ne olursa vurma. Birbirinize vurun, birbirinize vurun. Ya hayır. Ama bir şey diyeceğim. Yeşil teleporta gidemediler. Gidemediler. Ortada kaldılar. Kurallardan birisi buydu. Onlar yeşil teleporta ulaşması lazımdı. Ali zaten AFK kaldı. Neyse abi, ben bunu yayınlayacağım yani, sıkıntı yok çünkü gayet de eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Tek kişilik dev ordu yani Bibi. Bayağı da tuttum yani. En sonunda kaybettim kazandım mı emin değilim ama tek kişi olduğum için ben kendimi kazandım sayıyorum yani. Ve şöyle birbirinden mükemmel 5 tane mini game'in sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şöyle göstermek istiyorum. Çok bir anlatmanın anlamı yok. Ama Ali yine döktürmüş diyorum. Görevli bir mini game'imiz var. 6 çeşit karakter ve 6 çeşit görev var. Benim görevim Brock'la birlikte 2 tane duvarı yok etmek. Herkesi sağ salim çıkışa kadar götürmeye çalışıyoruz. Öldürmeden ve ölmeden diyorum. Çok da güzel harita olmuş diye söylüyorum. Hatta sizi daha fazla bekletmeyelim. Oyunda göstermek istiyorum. İlk olarak şu önümüzdeki duvarı ben yıkacağım. Herkesin ayrı ayrı görevleri var yani. Zaten göreceksiniz şimdi siz onları da. Önce Tikler şöyle bir ultisini atsın abi üzerimizde. Çünkü onların da ayrı bir görevi var. Frank'in ayrı bir görevi var falan filan işte. Gençler bizi atmayın. Aman diyeyim, öleceğiz gibi. Tamam. Sadıkçım aç artık şu ultini. Tamam, çok iyi abi. Gelin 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 gelin. Gençler toplanın. Hemen gidelim abi. Şimdi bizi Gale'ın aksesuarıyla birlikte suyun karşısına geçirmesi lazım. Aynen bu şekilde. Şimdi tikler buraya ultilerini atacak. Bu ultileri niçin atıyor biliyor musunuz? Bizim ileride bir yolumuz var ve bu yoldan maalesef geçemeyeceğiz. Ali kendisini bizim için feda edecek diyorum Surge'le birlikte ve yolu bizim için açtı. Adamsın Ali. Şuradaki iki tane yükü hızlı bir şekilde almamız lazım. Görevleri tabii ki önceden biliyoruz ve zamana karşı yarışıyoruz şu anda. Hızlı bir şekilde aldık. Gel abi, gel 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 gel. Toplanın gençler. Benim son olarak şu duvarı da yıkacağım. Tamamdır. Toplanın şimdi. Herkes burada mı? Aynen, ölümüz yok. Ali zaten kendisini feda etti. Şu anda Frank'in son bir görevi var. Frank'cim aynen öyle, yık o duvarı. Adamsın diyorum. Abi görev tamamlandı mı? Hepimiz sağ salim ulaşmayı başardık. Burada zaten ölebiliriz artık. Çıkışa geldik diyorum. Herkes görevi tamamlandı ve güzel bir şekilde sonuca ulaşmış olduk. Bu da böyle bir mini game'di. Bu türden dostlar mini game'lerin devamını istiyorsanız like'a kafa atın diyorum. Bak ben bir şey söyleyecektim. Unuttum şu an o söyleyeceğim şeyi.
Çok geç kaldım yani söylemekte. Dostlar buraya kadar izlediyseniz ve şu anda 5000 abone olduk diye düşünüyorum. Bu videoyu attığımda çok olmuş olmam lazım. Herkes yorumlara 5000 yazsın. Buraya kadar izleyenler 5000 yazsın. Sayımızı görelim diyorum. Kalın sağlıcakla. Tüm katılan arkadaşlarıma da buradan teşekkür ediyorum. Ali'ye, Feride ve ben yapmıştım bir haritayı da. Bu arkadaşlarımıza da ayrı ayrı teşekkür ediyorum mini game'ler için. Kalın sağlıcakla. Bay bay.
Oh yeah, everybody now.